Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Meşayihina. Destur ve la şallah fazla saçı Muhammed medet. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bugün mübarek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayını, onun güzel sözlerini hatırlamak lazım. Onun söylediği şeyleri elimizden kadar, geldiği kadar yapmamız lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> buyuruyor, sizin hayırlı, en hayırlılarınız ailelerine hayırlı olandır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ailesini muhafaza eden, onlara bakan, güzel geçinen en hayırlınız diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ben sizin en hayırlınızım dedi. Çünkü en güzel ailesine bakan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onlara her türlü güzelliği veren, her türlü iyiliği yapan, yumuşak olarak, merhametli olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üstünde kimse yoktur. Ona benzemek lazım. Onun istediği gibi hayırlı insan olmak için aileyle e, güzel geçinmek lazım. Hanımla, çocuklarla, onlara bakıp onların hakları var. Güzel isimler verip onları e, öğretmek, öğretmek dediğimiz şimdiki e, bu şeyin gibi değil. E, çoluk çocuğu üniversiteydi, şuydu buydu, uzağa götürüp de öğretmek, sen öğreteceksin. Onlar bir şey öğretmez. Öğretecek sensin. Sen de bir iyi bir örnek olman lazım ki onlar da sana e, tabi olsun, sen gibi olsunlar. Allah yolunda olsunlar. Odur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ey insan evden yetişir. Bir ev, bir mahalle, bir e, şehir, memleket, herkes iyi olur. Şimdi herkes kendi nefsinin peşinden düşmüş. Ondan sonra ne için böyle vaziyette şaşırıp kalıyorlar insanlar. Göz göre göre sen çocukları Ateşe atıyorsun. Onlara iyi muamele değil bu. Hayırlı, hayırlı değil insan, öyle yapan insan ailesini ben kendi kafasına göre yani İslam sınırları dışında İslam'ın emretmediği gibi yetiştiren insan hayırlı değil ailesine. Çünkü hayırlı olan ailesini dünyada da dünya şerlerinden, ahiretinde ateşinden muhafaza etme, eden insandır. Allah hepimize e, nasip etsin ki hayırlı insan, hayırlı ailesine hayırlı olsun. Ailesi dediğimiz hem çoluk çocuk hem hanımı hem akrabalarına da Allah insanlara bu şeyi versin kalplerine ki iyi kötü bilsinler. İyi olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Kötü olan onun dışındadır. Yani iki yol var, başka yok. Allah muhafaza etsin hepimize. Ayımızdan mübarek olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona salat selam olsun. Bereketlere üzerimize olsun. Nazarlar üzerimize olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.